Evet, birazdan paravan açılacak. İkinizde de o heyecanı görüyorum ama önce neler hissediyorsun diye sana soracağım Gizem.
Zuhal Hanım vallahi yani ben aslında iç güzelliğe çok önem veririm.
Değil mi? Değil mi?
Evet. Yani gerçekten çok önemli bir şey benim için hayatını paylaşacağın insanın içinin güzel olması.
Çok önemli. Evet. Tabii.
Dolayısıyla ben beyefendinin kurduğu cümleler olsun, ses tonu olsun, kibarlığı olsun, iç güzelliğinin çok benim istediğim tarzda bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden kendisini yakından tanımak için bir çay içmek isterim.
Çok güzel, harika. Peki, Gizem bir çay içmek isterim dedi Mert. Sen ne diyorsun bu teklife?
Zuhal Hanım, hanımefendinin bu nazik isteğini tabii ki geri çevirmeyeceğim. Ben de kendisiyle çay içmek isterim. Yani evet aramızda bir paravan var ama ben böyle şimdiden bir elektrik aldım gibi oldu.
Çok güzel. Evet. Aldınız. Çok güzel, harika, harika. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aynı zamanda benim için de iç güzellik çok önemli. En önemlisi odur zaten.
Tabii, tabii. Öncelikli şey.
Ama tabii şimdi <laughs> ya bu kadar iç güzellikten bahsediyoruz da sonuçta hepimiz insanız. Benim bazı kriterlerim var.
Ne gibi güzel?
Şöyle hemen söyleyeyim, sayayım. <clears throat> Bir, çocukları sevmeli.
Güzel.
İki, iyi bir aile babası olabilmeli.
Evet.
Üç, aile bağlarının çok kuvvetli olması lazım ki burada seyirciler benimle eminim aynı fikirdedir.
Tabii.
Teşekkür ediyorum.
Bütün hanımlar aynı şeyi düşünüyordur tabii ki.
Tabii ki. Ama tabii her şey maneviyat değil.
Evet.
Yani işi var mı, arabası var mı, evi var mı, SSK'lı mı, Bağkurlu mu, yüksekten mi ödüyor, evi var mı, arabası var mı, bunları saymıştım. Evini arabasını üstüme yapacak mı, üstüme yapacak mı?
Mert?
Yaparım. Ama yani benim de tabii aile ilişkilerim çok kuvvetli.
Güzel.
Çocukları çok seviyorum.
Ay.
Ne güzel.
Yani dediğim gibi bu hayat karşılıklı paylaşıldıkça güzelleşen bir şey.
Elbette.
Değil mi?
Sonuçta o enerji oluştuğu zaman her türlü şey yaparım üstüne.
Her şeyi aşarsınız, her şeyi yaparım üstüne diyor Mert de.
Evet. Hı hı.
Fikirler, gönüller bir olsun. Tabii.
Evet, evet, evet.
Çok güzel. Evet, güzel güzel.
Bir şey soracağım. İşte çocuğu var demişti. Ben çocukları sevdiğimi söylemiştim. Yani çok özel olmayacaksa yani boşanmasının nedenini...
Ha, haklı olarak merak ettin tabii.
Evet.
Gizem neden bitti evliliğin soruyor Mert. Gizem? Ay yapma dur.
Pardon.
Ay kötü oldu.
Teşekkür.
Ben çok özür dilerim.
Yok yok, sorun değil.
Ay kötü. Çıkarayım mı dışarı seni?
Hayır, iyi.
Gerçekten.
Şimdi çünkü şöyle, benim başımdan gerçekten hiçbir hemcim, simcin, simin başından geçmesini istemediğim bir şey geçti. Ben aşık olduğum adamın arkasında yurt dışına gittim. Bütün her şeyi geride bıraktım.
Evet. Ay.
Aşkımızın meyvesi karnımdayken beni bırakıp gitti.
Var. Çok...
Dolayısıyla ben çok hayatta tutundum. Tek şey oğlum. Selim. Görseniz siz de çok seversiniz eminim Mert Bey.
Selim mi ismi?
Selim, evet.
Ah kıyamam, Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Dolayısıyla ben böyle sorunca bir anda özür dilerim. Duygu boşalması yaşadım.
Tekrar o günlere döndü.
Ben çok özür dilerim tekrardan böyle bir soru
Çok üzüldü.
Yo, rica ederim Mert Bey, sizinle hiç alakası yok durumun.
sorduğum için. Çünkü ben de gerçekten çok duygusal bir insanımdır. Ağlamak üzereydim.
Buyurun, ister misiniz?
Ya ben teşekkür ederim.
Bende daha var mendil. İhtiyaç olursa verebilirim.
Yani ben gerçekten kırdığım için çok özür dilerim onu. Ben
Yo, estağfurullah.
Hayır hayır.
bir an önce paravanın da açılmasını istiyorum.
Öyle mi?
Ben de, evet,
Karşılıklı yüz yüze özür dilemek istiyorum.
Gerçek.
evet.
Gizem çok heyecanlı, çok
Çok heyecanlıyım.
Evet.
istekli. Bu gözyaşları inşallah gülümsemeyle sonuçlanır.
Ben sadece şunu söyleyeyim. Yani o geçmiş geçmişte kalmıştır.
Söyleyin. Değil mi?
Ne olursa olsun ben onu yani paravan açıldıktan sonra da o enerji alındığı zaman onu her şeyle kabul etmeye razıyım.
Çok güzel, harika. Çok güzel. Peki o zaman ben de açılsın paravan diyorum. Buyurun, açılıyor paravanımız.
Ben kalender işlerim, güzel çirkin arama. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Ben kalender işlerim, güzel çirkin arama. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Saçları tavuk, gözleri mahmut, biraz da şirin olsun. Saçları tavuk, gözleri mahmut, biraz da şirin olsun. Alamadım.
Efendim?
Ben elektrik alamadım.
Nasıl yani?
Ben aldım.
Ha, güzel.
Biraz aldım ama yani çok bu olmadı.
Olmadı mı? İkinizde de bir hayal kırıklığı görüyorum suratta.
Ya çünkü
Neden?
Çünkü
Zuhal Hanım, gerçekten sanki bir an yaşadığım her şeyi tekrar yaşıyormuşum gibi hissediyorum şu anda. Yani beyefendinin paravan arkasına ettiği cümlelere bakın, bir de şu tipine bakın Allah aşkına ya.
Aa, ne oldu?
Allah aşkına yani.
pardon. Yani ben gerçekten terbiyemi de bozmak istemiyorum Zuhal Hanım.
Bozmayın lütfen.
Yani benim televizyonda gördüğümle burada gördüğüm arasında fark var.
Ne gibi bir fark var?
Yani ben daha kalın gördüm.
Kalın.
Daha işte kilolu gördüm. Bir de saç rengi bu değildi.
Öyle mi?
Kilolu mu seviyorsunuz?
Ben ya o an o enerjiyi öyle almıştım yani.
Hani iç güzellikti? Hani iç güzellikti?
Evet, ben çok
Hani üstüme
Değil mi? Değil mi?
şaşkınım şu an.
yapacağım, üstüme yapacağım diye tutturdun. Senin için de hani iş güzellikti?
Ama ben bunu baştan uyardım.
Tamam ben de söyledim, ben söyledim.
Maneviyat olduğu kadar maddiyat da önemli dedim.
Bir saniye, bir saniye.
Ben bunu söylemiştim. Ben neyse polemiğe falan girmek istemiyorum Zuhal Hanım.
Tabii tabii gerek yok. Yani evet.
Sanırım değil benim talip olduğum kişi.
Resmen insanların vaktini boşa harcamak, buradaki seyirciye ayıp, şurada oturan insanlara ayıp,
Hay Allah'ım.
Ben
70 milyon insana ayıp ya.
Ay. Lütfen. Neden böyle oldu?
terbiyemi bozmak istemiyorum.
Bozmayın lütfen. Evet.
Ben ikinizi de çok sevdim. Gerçekten çok çok şeker bir...
Hayır yani lütfen lütfen yapmayın. Yok gerçekten yani ben daha fazla, ayrıca adı Mert değil, yalan söylemiş.
Çok üzüldüm, çok şaşırdım. Aa!
Evet, ayrıca onun da adı değil.
Yapmayın birbirinize temas lütfen. Hoş değil yalnız can.
Konuşturtmayın beni. Neyse şu an televizyonların önünde böyle bir şey.
Ya sen konuşsan ne olur
Evet.
Neyi
Fatih Bey?
Aa,
Fatih
konuşsam ne olur? Neyi?
hanımefendi.
konuşsan ne olur Fatih?
Hanımefendi alın sesi.
Lütfen ben
Allah aşkına. Hele şu insanlar birazcık bilseler.
Sesi alın. Yayındayız. 70.
Birazcık bilseler.
Lütfen lütfen.
Zuhal Hanım.
Arkadaşlar bir gelir misiniz?
efendimi
Lütfen.
Lütfen.
bozmayacağım.
Lütfen canlı yayındayız.
Allah aşkına. Fatih bak seninle çok fena hesap.
Mert Bey, Gizem. Ama aa sen ne, bir şey çıktı senin içinden.
Ben değil adı Fatih ama yalan söylüyor.
Allah Allah.
Benim adım da Zeynep.
Ben saray
Zeynep mi?
Seni
soyundan geliyorum.
Aa, saray soyundan mı?
ne yaparız ya? Bırak saraymış. Ne sarayı be?
Allah Allah, bırakın.
Senin anneni burada anlatsam herkese var ya millet ağzı açık kalır, ağzı açık.
Arkadaşlar güvenlik gelebilir mi bir? Aldınız mı arkadaşlar?
Alır mısınız lütfen
Bunun bir
Mikrofon sesi alalım
hanımefendiyi?
annesi var, bunun bir
Alır mısınız bunu?
lütfen.
annesi var, var ya bir
Hanımefendi
Hayır, alın
görsün.
canlı yayındayız.
bunu siz. Bunu götürün buradan.
Allah Allah.
Sonradan görmenin önde gideni.
Hayır. Zuhal Hanım, benim.
Yeşillendi fındık dalları.